Gaming Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Burak var yanımızda ve ben pencereyi kapatıp geliyorum.
Merhaba. <laughs> Evet, biraz ses geliyor da dışarıdan. Evet, Breeze Island iki map'indeyiz.
Geldim.
Geldi, hemen geldi. Seni bulayım bir de e, haritada Optifine'la. Abi şansa bak, tam karşımda doğuyorsun her zaman.
Ben hemen chest'e gideceğim. Allah power. Oo, hiçbir şey alamadım, hiçbir şey alamadım. Bir, bir tek kask aldım.
Ben bütün, bütün chest, ben arkama doğru ilerliyorum.
Geliyorum. Sen tam karşımdasın diye ben ondan direkt arkandayım. Yok, arkamızdan biri gelmiyor. Bırak o chest'i, bırak. Adam çıkıyor bak şimdi oraya. Adam var. Gel şunu yumruklayalım.
Bırak, çık çık.
Oğlum adam kılıç aldı mı sikecek bizi.
Aldım oğlum, ben o chest, o chest'i ben aldım zaten.
He. Ha, tamam o zaman. Anan düşüyordum. Hacı bana item ver. Hacı bana item ver.
Hacı sana item var, al şunu.
Adam geliyor arkaya, gelmiyormuş.
Gelme gelme. Abi şuradaki chest'e bakalım. Almışlar abi, ne ara almışlarsa artık.
Hadi yukarı çıkalım bari.
Yukarı çıkak aynen.
Yukarıda chest vardır. Ve bana kılıç lazım oğlum. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey. Sıfırım ben. Suyun sıfır.
Ha, sen chest buldum. Kılıç buldum kendime. Epic chest burası.
Ver bakayım kılıcı. Her ne verirsen ver. Oo, bayağı epikmiş yalnız.
Bayağı epic abi burası. Bak buraya aklımızı tutalım. Epic burası çünkü. Yay var mı yay?
Uh-uh. Bu arada Optifine ve şey yüklü map. Ve yukarıda adamlar var. Adamlar var.
Git gitme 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 tek gitme.
Bir tane adam var, bir tane. Gel gel gel, binada bak şurada. Bunun üstündeki epic chest'i almaya çalışacak. Özürlü mal.
Aa balta, dur gitme gitme.
Gel sen gel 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 gel. Oğlum bunun üstündeki acayip epic chest. Adam sikmesin bizi de şimdi. He dur dur dur. Ben onun arkasındayım hemen.
Aldım, diamond çıktı.
Hacı bana item ver, item.
İki diyan var. Al.
İtem ver, item. Hop tamam. Pa panti var mı panti? Deri de, deri de olabilir.
Al şunu, şunu al.
Oh tamam. Oh güzeliz.
Iron var mı sende?
Şu anda güzeliz. Ha yok.
Abi ortaya gitsek adamlar var mı ki ortada?
Oğlum alırsın, alırız ya. Bir de yemek lazım.
Or
Adamdan kılıç çıktı mı?
Al.
Ha, taş.
Aa. Benim Steam'de var abi.
Oh tamam. Güzel abi, orada da adam var mı? Ha, adam A F K kalmış, onu keseceğim.
Ben keseceğim lan.
Sen de diamond kılıcını yap. Allah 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 Allah. Sen diamond kılıcını yap. Allah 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 Allah. Ben keseceğim. Ben kestim.
Ben aldım.
Ben kestim. Sen almışsın ipne.
Ben, ben kılıç yapayım.
Oo, adamlar bu chest'i almamış.
Tam diye sword iki şey, ben üçte şey tutacağım.
Umarım video çıkar ya.
Gel abi şurada adam var.
Lan uuu biri bana yapıştırdı.
F çekeyim.
Adam var, adam adam.
Adam var, adam var aynen.
Ama benim canım az. Ok var mı okun? Yayın pardon yayın.
Yayım yok, okum okum var, yayım yok.
Oğlum ya bana da yay lazım.
Ay ben şimdi son anda diamond kılıcı çıkaracağım ya şimdi. Ay diamond kılıcı alma eline ya.
Allah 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 Allah.
Yalnız onun pantisi senin ha.
Aynen oğlum bende panti yok panti. Sende var hayvan gibi.
Ay ben baltayla gezeceğim.
Diamond kılıcı var, çıkar lan V S atarken.
Yok oğlum zaten. Abi beni vurdu adam.
Onun. Uf beni de vurdu. Ben
Hack adam, ben onu söyleyeyim.
Oğlum ben önden gitmeyeyim mal gibi, keriz gibi, sonra öldürmesin beni ipne.
Mal öldürür seni o adam.
Gerçi zırhım daha iyi ama eğer hileyse siker.
Abi genellikle M C S G'nin yarısı hack oluyor. Ve de o tünelde adamlar var.
Huzuni kullanıyorlar.
Ben kılıcı çıkarttım.
Aferin. Dur ben yemek yiyeceğim.
Abi ben diamond kılıcı çıkardım.
Adamsın. Gel. Koş koş koş.
Onlar birbirlerini mi kovalıyor ya yoksa?
Boost yapayım mı? Oğlum ya bir yay olsa ne güzel olurdu.
Aldım adamı. Benim lan mal bana geçirdi. Ok var mı? Ok ok ay ay ay. kırk altı tane okum var, yay versene.
Acı bende bir tane var.
Atsana oğlum, kırk altı tane okum var.
Ama bende de okum var. Yarısını bana ver.
Hayır.
Ama lütfen beş tanecik okum var.
Atmıyorsun, ben de vermeyeceğim.
İyi tamam verme. Ben de vermem.
Vermeyeceğim. Al abi attım.
Yarısını ver. Neredesin?
Attım.
Nereye attın? Gördüm. Şimdi sana yay çıkarmak lazım zaten. E, bizde de he, taş kılıç.
Dur abi yemek. Şurayı bir düzenleyeyim. Şurayı bir düzenleyeyim. Taş kılıç var zaten bende.
Bende var bir tane.
Ama ben sana taş kılıcı vermeyi unuttum.
Mouse. Hadi gel gidelim şuraya.
O chest'e ben bir bakayım da kılıç çıkarsa yok. Abi altın çıkıyor ya.
Adam nerede? Adam arkada. Arka tarafta adam.
Abi adam yukarı çıktı.
Yukarı çıkıyor. Adam sudan mı çıktı? Sarmaşıktan. Sarmaşıktan gelsene.
Abi dur geleceğim.
Sarmaşık daha hızlı çıkartıyor. Onunun. Lolololo. Atladım direkt atladım ben. Dur çok öndesin, çok öndesin.
Adam hep onu söyleyeyim he.
Kaç kalp kaldı?
Abi. Abi benim benim üç buçuk kalbim götürdü, al şunları. Dur ben şurayı boşalayım.
Boşal abi.
Sana ne lazım? Ayakkabı falan lazım değil ki, bunları at.
Ben şu zincir ve altınları da atıyorum ya.
At abi.
Baltaları da atıyorum. Iron...
Abi beş tane iron'ım var, haberin olsun.
Üh, bana iron kılıç yapalım.
Gidek yapak gari.
Hacı benim flintin var mı flintin?
Flint var abi üç tane.
Versene.
Suya atlayak dur. Dur F üçe çekeyim. Haritada gözükmüyor da. Ha, adamlar var kanki bak. Şu tarafta bir adam var.
Gördüm. Tam karşımızdalar.
Şurada bir şuradaki tipi alalım bence. Şu aynen aynen oradakini alalım.
Oo, bir tanesi orada. Hacı bir ortaya gidelim, ortaya.
Oğlum öleceğiz sonra.
Oğlum iron kılıç yapayım zaten garanti bizde olacak.
Ortada adam var.
Oğlum diamond kılıçlısın daha, daha, daha ne istiyorsun?
Ama full iron değilim ki, full iron olsam.
Hem de bende de kask yok, zincir kask benimki de. Hadi aldıralım şunu.
Abi ben valla şeyle gezeceğim. Abi kılıç da yok ki. Geliyor.
Öldürelim. Diamond kılıcını çıkar. Mal.
Abi Ede mi?
Ah be, adamın kafasından sıyırdı. Allah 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 mal. Ben arkandayım. Kesiyorum. Ananı kesiyor. Adam golden apple yedi ya. Ah be oğlum. Ben bayağı yapıştırdım ağzına.
Dal abi beni.
İbne de hack var galiba ya. Yok be.
Aldım tamam. Kafalı versene.
Al. Neredesin?
Full iron alayım.
Hacı bana şey at. Şey şey.
Dur kan Iron Sword al.
Adamın iron kılıcını at.
Ay botu attım.
Kazım.
Abi bir tane bot abi. Adamları kovalıyoruz. Abi şurada gemide adam var.
Dur ben şunu alayım. Oğlum bu, bu video çıktı yani.
Aa, adam çok ezik oğlum.
Garanti çıktı bu video. Hacı iron'larını ver. Iron'larını ver. Kaç iron var?
beş. Al al kafalık yap.
Versene kafalık yapayım kendim. Aynen. Gel birlikte gidelim. Kafalık yapayım.
Abi bende flint de var abi, çok iyi. Ok yapacağım abi ben.
Star, star. Ben, sen, sende kaç ok var şu anda?
Arkadaşlar bizim sesim birazcık e, böyle çocuk gibi çıkabilir. E, kusura bakmayın. Skype'tan kaynaklanıyor. Değil mi?
Muhtemelen.
Bende on yedi ok var abi. Benim şey var mı? Feather da var. Tüy var. Stick yok. Dur abi ben şu chestlere bakayım da adam bakmıştır kesin chestlere.
Dur ben ok yapayım. Alıcı dört tane stick.
At.
Al, hem dört stick hem dört ok. bir altmış dörtlük şeyim var okum.
Oha lan yarısını ver.
Oğlum sen yapıyorsun ya ayı. Sen yap, kaç tane alıyorsun?
Mal aa bende yirmi, otuz üç tane var.
Al.
Bende kırk beş tane kaldı.
Bende elli iki tane. Dur elli iki, kırk altı, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Sende bir tane fazla olsun neyse.
Bir şey olmaz. Haydi go.
Hı, evet.
Şimdi adam bulalım, adam.
Dur abi ben şuralara bir yemeklerimi koyayım senin.
Ha şu bak, gemide adam var, gemide.
on bir tane pumpkin pie var oğlum.
Oha. Ya, gemideki adamı öldüren.
Var.
Bu video çıktı beyler.
Aynen oğlum, alırsak sana kafalı.
Zaten
He.
benim kafalık var. Ben yaptım ya.
Abi o zaman oyun bizde gibi bir şey oldu.
Oğlum tabi lan. Zaten bunu öldürdüm mü deathmatch.
Hı hı.
Güzel ama bu dört, dört, dört ya da beşinci deneme ya. Az oldu.
Yok abi çok çok az deneme yaptık şu anda. Mal!
<laughs>
Adam kaçıyor zaten ha, botları al botları.
Ha harbiden ha.
Ben sana o yüzden attım botu.
Bot vardı değil mi lan bizde? Yalnız diğer adam da Iron Set. Ben adama ok atarak gidiyorum. Of vurdum.
Ha ben de geliyorum açıyla, sen açıyla.
Ne haber kardeşim? Ne haber kardeşim?
Ben de vurdum.
Aynen. Adam yok. Adamı kaybettim. Buradaymış. Mal biz iki kişiyiz ve ikimizde de oku olduğuna göre. Adam bir şey yazacak ama adamsın.
Aldım. Beni birisi arıyor.
Aramasın.
Dur kendimi rahatsız etmeyin aldım.
Üf ya. Bir
Adamı adamı okla aldım oğlum.
Benim hala kırk beş okum var. <laughs>
Bende bende otuz dokuz ok var. Dur şuradaki okları toplayayım.
Ben de bir, bir stack mal.
Lan havasız kaldım.
Bir stack'ten fazla feather var lan.
Bende de olmuştu bir kere lan o. Oğlum M C S G'de bloklar alınmıyor lan. O adamı gördüm, adamı gördüm, adama yardır.
Evet. Botum kırıldı.
Allah bot atayım da neyse.
Boş ver oğlum, zaten deathmatch başlayacak. Ben okla vurmayı deneyeceğim adam. Of vurdum.
Vurdum adam. Ben vurdum onu.
Hadi be. Ciddi misin?
Yine ben vurdum.
Adam hasta ediyorsun. Ben vurdum sandım, kalp krizi geçiriyordum. Ben deathmatch'e bekliyorum. Eli bana salar mısın kardeşim?
Yok.
Ama video çek.
Öyle öyle bir dava yok. Oh be gözüküyorsunuz. Abi bir an bende... Aa, Golden Apple yedi, hayatın hatası. Dur ben.
O ikimiz birden vurduk lan.
Ma beni vurdun.
Gördük. Oh öldürdüm.
Tamam dur hemen atma. Tamam.
Hacı hacı Iron Kılıçla savaşacaksın sen de. Al.
Hayır abi.
Abi bana ne? Hile. Al.
Bana ne abi, umurumda değil.
Tamam.
Abi şimdi değil, tamam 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 tamam.
Al. Al. Öldürürüm. Iron Kılıçla yapacağız.
Dur abi şu aynı kılıcı atayım, şunu alayım.
Yapacağım.
Yak tamam mı? Yak. Yakıldı tamam. Dur lan.
Çabuk.
Abi. Canım az.
Golden Apple var mı?
Ama hile yapıyorsun.
Golden Apple.
Yok. Bende yok golden.
Hadi lan. Hadi dol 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 dol.
Oğlum sen Diamond Kılıç'la savaşacaksın.
Hayır, Diamond kılıcı yaktım.
Yemin et.
Yemin ederim.
İyi tamam.
Hı, tamam dur. Bir kalbim daha dolsun, hadi başlayacağız.
Hem sen daha pro.
Baş. Dur. Baş. La.
Vurdu ya. Öl.
Hadi lan.
Yarım kalp. <laughs> Loy loy G G.
Not G G. Ya.
G G. Sen daha prosun dedim ama.
Stats kaç oyun kazandın?
Yay! Evet arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
dokuz oyun kazanmış lan, ben on beş oyun kazandım.
Her Herkese iyi günler, iyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.